Pek çok kadın ütü yapmayı sevmez. Çünkü ütü yapmak diğer ev işlerine göre daha zahmetlidir. Sıcak basar. Hele ki yazın başa beladır. Ama şimdi öyle bir ütüyle tanıştıracağız ki sizi, o kıyafetler için değil, yüzünüz için. Yüzünüzdeki bütün kırışıklıkları açıyor ve tamamen gençleşiyorsunuz. Altın ütü.
Şu anda ütülüyoruz. Kırışıklıkları açıyoruz değil mi Pervin?
Açıyoruz, evet. Kişi sadece ısı hissediyor. Sıcak taş masajı almış gibi bir etki hissediyor.
Bu ütü başka ütü, altın ütü. Kırıklıkların açılmasıyla aynalarla barışmanızı sağlayacak türden.
kırk beşi gördük.
Zamanı durdurmamız mümkün değil. Yaşlanmak kaçınılmaz. Uzmanına sorduk neden yaşlanıyoruz diye. Pervin Dinçer yanıtladı. Neyse ki gelişen teknoloji hizmetimizde.
Günün birinde hepimiz yaşlanacağız. Önemli olan yaşımıza göre cildimizin iyi görünmesi. Her gün düzenli olarak evimizde mutlaka e, günlük temizleyicilerimizi, nemlendiricilerimizi, güneş koruyucularımızı kullanıyoruz. Ama özellikle otuz beşli yaşlara geldiğimizde bunlar bize yeterli gelmiyor. O zaman devreye cihazlar, lazerler, e, botoks, dolgu gibi uygulamalar girmekte.
Ama iğne korkusu olanlar ya da vakti sınırlı olanlar bu uygulamaları yaptırmaktan çekiniyor. Neyse ki imdatlarına radyo frekansı yetişiyor. İşte yaşlanmaya karşı yapılan uygulamanın en yenisi altın ütü.
Radyo frekans devreye giriyor. Radyo frekans bizim cildimizdeki mevcut ısımızı otuz sekiz derece olduğunu sayalım. kırk beş derece kadar ısıyı e, arttırarak bizim azalmaya başlayan kolajenlerimizi tekrar arttırıp uzamaya başlayan kolajen liflerimizi de daraltmakta. Böylelikle ne oluyor? Uzayan çizgi boylarımız tekrar kısalmakta, genişleyip bozulmuş olan yüz ovalimiz de yeniden daralmaya başlıyor. Cilt ısımız bize otuz bir buçuk verdi. Kolajeni arttırmak, ciltteki gençlik maddelerini arttırmak için bu ısıyı biz altın ütü uygulamasıyla kırk beş dereceye kadar çıkartacağız. Küçük başlığımızı kullanarak ısıyı arttırıyoruz. kırk beş dereceye geldiğinde bizim azalmaya başlayan kolajenlerimiz tekrar artmakta, kolajen liflerimiz daralmakta.
Hasta pek hissetmiyor ama cildin alt tabakası kırk beş dereceyi görüyor. Ütü belki de ilk kez bu kadar keyif veriyor.